Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce küçük bir açıklama yapacağım. Ee, biliyorsunuz e, bundan bir iki gün önce e, şey güncelleme videosu atmıştık ve o güncelleme videosunda bazı şeyler evet geç geldi e, ve evet geç gelecek demiştik ve bazı arkadaşlarımız yalancısın falan filan demiş. E, ne yalancılığı yani onu bilemedim. Yani su gelecek dedik, geldi. E, ne bileyim yeni otobüsler gelecek dedik, tamam bir tanesi geldi, diğeri de e, bu hafta pazara kadar mutlaka gelecek. Sonra çoklu sefer gelecek dedik. Evet gelecek, pazara kadar mutlaka gelecek, sözünü veriyorum. Eğer e, siz bize inanmıyorsanız lütfen abonelikten çıkın. E, yani meteoroloji bile bazen yanılıyor ki biz mi yanılmayacağız? Yani yüzde seksen bir doğru yanımız var, yüzde yirmisinde bırakın da yanlış olsun. E, şimdi videoya geçelim. Yeni güncelleme hakkında konuşacağız. Hadi bakayım yeni videoya.
Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte bugün yeni güncelleme mi geliyor onu konuşacağız. Evet gençler, bugün yeni güncelleme ee, gelmiyor. Neden gelmiyor? Ya gelebilir. Ee, neden diye sorarsanız benim fikrim gelmeyecek. Ama e, çoğu oyuncu gelecek demiş.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Neden gelmeyecek arkadaşlar? Ee, Zux Game
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Her, herkes e, Play Store'da yorumlarda Zux Game'in iki bin on dokuzdaki attığı mesajı görmüş.
Zux Games iyi yolculuklar diler.
Yani iki bin on dokuzdaki attığı mesaj şu: güncelleme pazartesi günü gelecek demiş. Ama o yorumu dediğim gibi Zux Game iki bin on dokuzda atmış ve herkes ona bakarak güncelleme pazartesi gelecek diye bir dedikodu çıkmış Ultimate oyuncularından. Ee, belli olmaz. Zux Game her an atabilir. Yani atmayacak diye bir şey yok. Çünkü atarken haber vermiyor. O yüzden ya benim düşüncem bu akşam günce-, bir güncelleme olmayacak.
Rota oluşturuldu.
Bir güncelleme olmayacak. Onu söyleyeyim. Ama Zux Game belli olmuyor Zux Game'e. Şu an ben bu videoyu çekerken bile atabilir güncellemeyi. O yüzden ee, bakacağız gelecek mi? Ama dediğim gibi çoğu oyuncu iki bin on dokuzdaki attığı mesaja bakarak Zux Game pazartesi günü güncelleme yayınlayacak demiş.
Rota oluşturuldu.
Ee, gençler, biz, biz e, Zuuks Game'in attığı maddelere bakarak bir Zuuks Game yayıncısı olarak değerlendirme yapıyoruz ve onları size aktarıyoruz. Yani bunun kesin doğruluğu olacak diye bir şey yok ama akılcıl olarak yapıyoruz yani. Yani mantıklı, ak-, akla uyan şekilde bu değerlendirmeleri yapıyoruz ve güncellemelerde neler geleceğini size, sizlere söylüyoruz. Yani diğer güncelleme videosunda dediğim gibi dediğimizin çoğu geldi.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Yeni otobüs geldi, ikram değişti.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Ne bileyim, e, yeni otogarlar geldi ya.
Afiyet olsun.
Biz söyledik bunları. Yani daha gelmeye devam ediyor. Ama gerçekten yani dediğimiz anda gelecek diye bir şey yok. Zuuks Game büyük güncelleme atamaz. Yani yavaş yavaş tane tane atacak.
Sağdan çıkın.
Bu arada bu videoyu kısa tutacağım. Ee, bugün, bugün güncelleme hakkında bazı yalan yanlış fikirler olmuş. Onları düzeltmek için attım. Allah, bu otobüs çok hızlı ya. Ama var ya, yakıyor otobüs ha. Bakın hemen göstereyim. Gerçekten bu otobüsün geleceğini söylemiştim. Ve bu otobüs geldi. Yani biz, bizde yalan yok. Şöyle görüyorsunuz. Jantları çıkıntılı yaptım. Efsane uydu ya. Dediğim gibi, e, güncelleme bugün, yani bir Zuuks Game yayıncısı olarak bugün güncelleme gelmeyecek. Ama, e, dediğim gibi Zuuks Game'e belli olmaz. Ha, şu an o dedikodu yalan. Lütfen o dedikoduya inanmayın. Ama de-, Zuuks Game'in güncelleme, güncelleme atarken hiç kimseye bil-, e, bildirdiği veya haber verdiği olmadı. Güncelleme attıktan sonra haber veriyor zaten oyunculara. Bir bildirim geliyor. Zuuks Game güncelleme geldi diye. Ve atmadan önce hiç kimseye bildirmiyor. Yani pazartesi günü gelecek diyenlere inanmayın. Ha, dediğim gibi bak, bakın Zuuks Game'e belli olmaz. Her an şu an ben bu videoyu çekerken bile güncelleme gelmiş olabilir. O yüzden yani Zuuks Game güncelleme yaparken hiç kimseye haber vermez. Güncelleme yaptıktan sonra haber verir. Ve bu güncellemede çoklu otogar gelecek. Beklediğimiz çoklu otogar. Çok acayip merak ediyorum nasıl bir organizasyon yaptılar. Yani çünkü bu çok küçük görünebilir ama gerçekten çok büyük bir şey. Mesela Konya Otogarı'ndan çıktım, yolcuları aldım. Yolcuların parasını da aldım mesela. Yolcuları bıraktım. Ankara Otogarı'na uğradığımda bana geri para verecek mi? Yoksa para vermeden ilerleyeceğim mi İstanbul'a kadar?
Yani bu çok önemli bir detay olur. Öyle olursa ne olur biliyor musunuz? Bir seferde on beş yirmi milyar kazanırız. Hatta onu iki x'e vurduğumuzda elli altmış milyara kadar, iki x, üç x'e vurduğumuzda elli altmış milyara kadar bir bütçeyle karşı karşıya kalırız ve bu da çok iyi olur açıkçası. Evet gençler, e, bu video dediğim gibi bir değerlendirme ve bilgilendirme açısından, yalan olan bilgileri doğru bilgiye aktarma açısından oldu. O yüzden gençler bu videom bu kadar. Evet, bu otobüste de uçtuk biraz. Bu videom bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı, e, abone olmayı ve bildirimleri açmayı, çünkü yeni güncelleme bildirimleri gelecek. Yeni gün-, güncelleme bildirimlerinden haberdar olmak için bildirimleri açmayı, Instagram sayfama takip etmeyi ve oradaki skinleri kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kal.